Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Blackjack'te bölme stratejisinden bahsedeceğim. Blackjack'te bölme stratejisi, elinizde aynı değerde iki kart olduğunda bu kartları iki ayrı el olarak oynamanızı sağlar. Bu strateji kazanma şansınızı artırabilir ancak doğru kartları bölmek önemlidir. Öncelikle her zaman asları ve sekizleri bölmenizi öneririm. Aslar size iki güçlü başlangıç eli sunar çünkü her as 11 olarak değerlendirilebilir. 8'ler ise toplamda 16 eder ve bu zayıf bir eldir. Bölerek iki daha güçlü el oluşturabilirsiniz. Buna karşılık onluları ve 5'leri asla bölmemelisiniz. Onlular toplamda 20 eder ve bu çok güçlü bir eldir. Beşler ise toplamda 10 eder ve bu el kart çekerek daha iyi bir sonuca ulaşmanız için iyi bir başlangıçtır. Ayrıca, bölme stratejinizi krupiyenin açık kartına göre de ayarlamalısınız. Örneğin, krupiyenin açık kartı 7 veya daha düşükse, bölmek daha avantajlı olabilir. Son olarak, bölme stratejisini kullanırken her zaman masadaki minimum ve maksimum bahis kurallarını göz önünde bulundurun. Bütçenizi aşmamak için dikkatli olun. Unutmayın, Blackjack'te strateji kullanmak kazanma şansınızı artırabilir, ancak her zaman bilinçli ve sorumlu oynayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.